Selam.
Selam.
Dün gece seni arayacaktım ama cesaret edemedim.
Şimdi etmişsin ama.
Hazal, ben çok özür dilerim. Bu yaşananların hiçbirini hak etmedin. Dün gece gördüklerin çok kötüydü biliyorum. Ama şunu bil, o güne kadar hiçbir şey yaşanmadı. Yani ben seninle beraberken Duru ile birlikte değildim.
Teşekkür beklemiyorsun herhalde.
Hazal, sen tanıdığım en farklı, en özel insansın. Eşsizsin. Neşen de, sevincin de, kavgan bile bambaşka.
<laughs> Manyaksın demiyorsun da.
Bu manyaklığını hiç kaybetme, olur mu?
Niye böyle söyledin vedalaşır gibi?
Ben gidiyorum.
Nereye?
Amerika'ya dönüyorum. Keşke o güzel aşkına karşılık verebilseydim.
Hazal. Anneciğim hadi aç. Aç şu avucunu yavrum. Ne oldun be kızım ya? Nazar mı değdi sana? Ne oldu böyle ya? Hadi be anneciğim bir şey söyle.
Hülya! Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz ya?
Gel Cengiz gel, buradayız.
Oh. Hülya ne oluyor ya?
Olan bu işte Cengiz, ne olsun. Kerim geldi, konuştular. Ondan sonra ne olduysa kız kaput. Ne yaptıysam konuşmuyor yani. Melike'yi aradım. Hani belki o gelirse konuşursa bir faydası olur diye. Ne yapacağız bilmiyorum Cengiz, hastaneye mi götüreceğiz, ne yapacağız?
Ciddi misiniz siz ya?
Ya ciddi sinezi mi var Cengiz ya? Konuşmuyor diyorum kız. Kaldı böyle. Eli de böyle kapalı.
Allah Allah. Aynı filmlerdeki gibi ha. Hazal! Yavrum! Hazal! Yavrum orada mısın?
Duymuyor gibi Cengiz, duymuyor gibi.
Gözlerini böyle açıp kapatıyor ama. Yok. Gidik bu. Bu uçak moduna girmiş. Kapalı. Bismillahirrahmanirrahim.
Hazal. Ha? Hazal. Hazal. Anneciğim ne oluyorsun?
Allah delirdi bu, delirdi.
Ne yapıyorsun anneciğim? Kız ne yapıyorsun?
Kızım manyak manyak hareketler yapma, bana bak.
Ne yapacaksın söz elbisesini? Hazal.
Delirdi, delirdi. Ya.
Ne yapıyorsun Hazal? Hazal ne yapıyorsun kız? Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya bırak!
Kız mahalleli bak.
Yapma kızım. Hazal. Manyadı vallahi.
Hazal.
Kızım.
Ne yapıyorsun?
Delirdin mi?
Yapma, yapma.
Yahu.
Yapma, ne yapıyorsun kızım? Gel gir içeri.
Kızım ne yapıyorsun? Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun?
Dur kız dur.
Bırak dedim, bırak!
Gel.
Karışmayın, yakarım. Yakarım, kendimi de yakarım.
Hazal. Bak kızım. Yapma.
Karışmayın.
Yapma. Yapma oğlum, yapma. Tamam. Yap ne istiyorsan. Yap. Yap.
Lan ne yapıyorsun kızım? Geri gel, geri kendini yakacaksın.
Hazal. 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 Hazal çekil.
Ya bırak! Yaktım, izleyeceğim.
Tamam. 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 Tamam izleyelim. Bütün yalanlar, oyunlar, bütün kötülüklerin hepsi yansın, kül olsun böyle. Tamam.
Lan yüzüğü atma bari, yüzüğü.
Tamam. Hadi içeri geçelim. Olur mu?
Hadi. Hadi.
Hülya bakma öyle, bir su getir, bir şey getir ya. Hülya alo. Bir su getir, bir şey getir de şu ateşi söndürelim kızım, yüzük gidiyor ya.